Şimdi Galatasaray diyelim. Çağatay Çelik Galatasaray muhabirimiz hattımızda. Çağatay, selamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Galatasaray'a dair transfer gündemini senden alalım istersen. Kaleci pozisyonuyla başlayalım. En çok konuşulan konulardan bir tanesi de kaleci mevkisi Galatasaray'da.
Melih Aydoğmuş, kaleci konusunda Galatasaray'ın 14 sezondur süren bir istikrarı vardı aslında. Fernando Muslera'nın boşluğunu doldurmak elbette ki güç. Bu konuda iki farklı fikir söz konusu hem Galatasaray yönetiminde hem de teknik heyette. Bunlardan ilki nispeten Günay Güvenç'le rekabete girebilecek nispeten genç bir kaleci kadroya katmak. Diğeri de Şampiyonlar Ligi tecrübesi de bulunan, Avrupa'nın büyük kulüplerinde de daha önce kale korumuş olan nispeten daha yaşça büyük ancak yıldız bir kaleci takviyesi planlamak. Galatasaray şimdilik en azından bu sezonu biraz da kiralık satın alma opsiyonuyla birlikte bir kiralık kaleci transferi üzerinde çalışıyor. Çünkü Elias Jelert gibi, İsmail Jakobs gibi, Przemysław Frankowski gibi bazı kiralık transferlerden dili yanmış durumda Galatasaray'ın, umduğunu bulamadı Sarı Kırmızılılar bu transferlerde. Jelert bonservisiyle gelmişti. Ancak kalede böyle bir riski almak istemiyor Sarı Kırmızılar. Ciddi bir bonservis bedeli yatırdıktan sonra pişmanlık yaşamak istemiyorlar ki 14 sezon kaleyi koruyan bir kaleciden sonra kaleci arama refleksleri de biraz zayıflayabilir tabii, her kulübün başına gelebilecek şeyler bunlar. Bu noktada ismi çıkan, ön plana çıkan iki kaleci var şu anda. Bunlardan ilki Djordje Petrovic, Chelsea'nin Sırp kalecisi, 25 yaşında kalecisi. Oyuncu artık bonservisiyle düzenli oynayabileceği bir kulübe gitmeye sıcak bakıyor. Chelsea onu ikinci takımı Strasbourg'da bir sezon daha kiralık olarak değerlendirmek istese de oyuncunun önceliği artık geleceğine dönük adımlar atmak, bir kaleye devralmak ve bununla birlikte Şampiyonlar Ligi'nde de forma giymek. Galatasaray bu noktada satın alma opsiyonu ile birlikte bir kiralık teklifini yaptı 5 artı 15 milyon eurodan. Ancak Chelsea'nin şu anki beklentisi oyuncudan bonservisiyle çıkmak ve 22 milyon sterlin, yani yaklaşık 26 milyon euroya tekabül eden bir beklentiye sahip. Petrovic ile ilgilenen tek kulüp Galatasaray'da değil, Uğurcan Çakır'la da ilgilenen Monaco'nun da oyuncuya bilgisi var. Bu konuda sıcak gelişmelerin yaşanmasını önümüzdeki günlerde bekliyorum. Galatasaray kampa kalecisini mutlaka yetiştirmek istiyor. Sayın Abdullah Kavukçu'nun da bu yönde bir beyanatı var. İkinci isim ise ön plana çıkan aslında Barcelona'da mobbinge uğradı.
Çağatay, ikinci isimden önce şunu sorabilir miyim? Şu an 26 milyon euroya tekabül eden bir fiyat söylüyor, istiyor Chelsea. Nereye kadar düşerse Galatasaray bu transferi gerçekleştirmek isteyecek? Yani daha doğrusu şunu sormak istiyorum. Galatasaray'ın kaleci mevkisine alacağı oyuncunun bedeli ne olacak?
Ne kadar bütçe ayrıldı?
Teşekkürler Onur.
Bütçe aslında biraz da Victor Osimhen transferiyle paralel ilerleyen bir süreç. Ya daha doğrusu ondan bağımsız düşünülemeyen bir süreç. Ancak gerek profesyonellerle gerek transfer pazarında yıllardır iş yapan uluslararası tecrübeye sahip menajerlerle görüştüğümüzde Galatasaray'ın iyi bir kaleci almak için 25 milyon eurolara kadar çıkabileceğini düşünüyorlar. Ancak dediğim gibi Galatasaray bir sezonda özellikle transferdeki isabet oranı, geri bölgedeki isabet oranı bu kadar düşmüşken tek bir oyuncuya bu bonservis bedelini şu aşamada ödemek istemiyor Galatasaray. Oyuncuyu önce bir kiralık olarak kadrosuna katıp beğendiği takdirde yüklü bonservis bedelini önümüzdeki sezon harcamak istiyor. Tabii burada Başkan Sayın Dursun Aydın Özbek'in de bir talimatı diyebiliriz tırnak içinde. Mecburi opsiyon maddesinin konulmasını artık net şekilde istemiyor. Özellikle İsmail Jakobs ve Frankowski transferlerinden sonra Sayın Başkan'ın bu yönde bir talimatı var diyebiliriz. En azından bir tavrı var. İkinci isim ise Barcelona mobbinge uğradığı açıklamasıyla aslında gündeme gelen ve Katalan ekibinde geleceği artık gelecek planları arasında yer almayan Marc-Andre Ter Stegen. Oyuncunun Bodrum'da tatil planladığı bilgisini izleyicilerimizle paylaşabiliriz. Türkiye'ye tatile geldiğinde muhakkak Okan Hoca ile de bir görüşme gerçekleştirecektir. Daha önce Leon Goretzka ile görüşmüştü Okan Hoca. Hatta oyuncuyu bir noktaya kadar ikna da etmişti. Okan Hoca bu tip transfer süreçlerinde doğrudan aktif olarak yer almayı seven ve başarısı <laughs> da Victor Osimhen transferine görüleceği üzere malum bir teknik direktör. Ancak bu transferin önündeki en büyük pürüz 12 milyon euroluk net yıllık maaşı. Bazı haberlerde ben Alman kalecinin yıllık maaşının 5-6 milyon euro olarak yazıldığını gördüm. Ancak bunu çok çeşitli kaynaklardan doğrulattım. Yıllık 12 milyon euro net bir ücret kazanıyor. Yani Barcelona'ya maliyeti 20 milyon euroya yakın. Katalan ekibi oyuncudan bonservisiyle çıkmak istiyor. Ancak şu aşamada Galatasaray'ın sakatlık geçmişi de bulunan bir oyuncu olduğu için böyle uzun süreli bir kontrat verme düşüncesi söz konusu değil. Oyuncuyla ilk etapta kiralık olarak anlaşma yoluna gitmeyi deniyor Galatasaray.
Burada Galatasaray'ın bir kozu da gelecek yılki Dünya Kupası olabilir mi? Ter Stegen Almanya milli takımının önemli isimlerinden bir tanesi ve illaki 2026'da Amerika'da olmak isteyecektir. Fakat Barcelona'da kalırsa veya bir başka büyük kulübe giderse yedek olması muhtemel. Galatasaray'ın böyle de bir kozu var sanki. Devamlı ve düzenli oynayacağı bir alan olacak Galatasaray kalesi.
Tabii ki bunu Alvaro Morata için aslında kullanmıştı Galatasaray, ancak oradaki işler biraz tersine döndü. Muhakkak Galatasaray'ın en azından ilk planında Marc-Andre Ter Stegen gibi uluslararası tecrübesi çok üst düzey bir kaleci, yani kalesini koruma ihtimali son derece yüksek. Her ne kadar burada Günay Güvenç de forma rekabetine girecek olsa da.
Şimdi Çağatay, sağ bek diyelim o halde. Az önce biten maçta Bayern Münih Auckland City'yi 10-0 yendi. O gollerden bir tanesi de Sacha Boey'dan geldi. Bayern Münih formasını giymeye devam ediyor şu anda oyuncu. Galatasaray'ın ilgisi olduğu malum. Bir yandan hem kiralamak istiyor, daha sonra satın alma opsiyonu da koymak istediklerini sen söylemiştin bizlere. Bu konuda bir gelişme var mı? Sacha Boey konusunda belki Leroy Sané ile beraber dönebilirler mi Amerika'dan?
Leroy Sané ile birlikte dönme ihtimallerini şu aşamada düşük görüyorum. Çünkü oyuncunun önceliği Premier Lig'e gitmek. Galatasaray'dan ayrılırken biraz iki tarafta birbirini kıra döke bir ayrılık gerçekleştirmişti. Sacha Boey rekor bedelle gitmeden önce telefonları kapamıştı. Galatasaraylı yetkililer kendisine ulaşamamıştı. Devamında kazanılan şampiyonluk priminin ödenmediği iddiaları da dolaşıyor Sacha Boey'a transferinden sonra. Bunu bu sezonda Victor Nelsson için yapmıştı Galatasaray. Bu nedenle iki tarafta aslında biraz gönülsüz evliliğe doğru gidiyorlar. Ancak Okan Buruk'un bu konuda net bir isteği söz konusu. Sacha Boey'un geri dönmesi halinde yıllık maaşını eski maaşından biraz daha fazla istemesi ve kontrat detaylarının da bazı pürüzlerin olduğu bilgisi var bende. Maaşının gecikmesi halinde tek taraflı fesih hakkı gibi bazı aslında Galatasaray teamüllerini de görmediğimiz bazı talepleri var. En azından Sacha Boey tarafının diyelim, futbolcunun olmasa da oyuncu tarafının böyle bir isteği var. Görüşmeler devam ediyor. Galatasaray satın alma opsiyonuyla birlikte kiralamak istiyor. Bayern Münih de doğrudan oyuncuyu bonservisiyle göndermek istiyor ki rekor aslında Galatasaray için rekor bir satış olmuştu. Onlar da iyi bir bonservis bedeli elde etmek istiyorlar. Şu aşamada ben herhangi bir sıcak gelişme en azından 1-2 gün içerisinde beklemiyorum.
O zaman Çağatay, senden son olarak hem takımdaki oyunculara transfer teklifleri var mı? Yelert'in adı bazı Bundesliga kulüpleriyle geçiyor. Onları sormak istiyorum. Çünkü oyuncu da göndermesi gerekiyor Galatasaray'ın bir yandan. Gönderilmesi muhtemel oyuncuların şu anki hangi aşamadalar onu biraz merak ediyoruz. Bir de tabii ki hücum mevkisine Galatasaray neler yapacak?
Son sorudan başlayalım. Hücum mevkisi için en önemli öncelik Victor Osimhen. Aslında Galatasaray'ın Victor Osimhen transferi netleşene kadar herhangi bir oyuncuyu bonservisiyle kadrosuna katmasını beklemiyorum. Yetkililerle yaptığımız görüşmelerden elde ettiğim bilgi çok net şekilde böyle. Bunu Hakan Çalhanoğlu'na da bağlayabiliriz aslında. Galatasaray'ın oyuncuya bir ilgisi var. Hakan Çalhanoğlu'nun ya şimdi ya hiç gibi bir demeci söz konusu. Dursun Aydın Özbek'le bir bayram telefonu için görüşmeleri gibi detaylar da var. Bu transferle Sportif AŞ Başkan Vekillerinden Sayın İbrahim Hatipoğlu ilgileniyor. Oyuncunun Galatasaray'a çok net şekilde dönmek istediğini biliyoruz. Dönmek istediğini dedim, çocukluk hayali Galatasaray taraftarı olduğunu beyan ettiği için dönmek istediğini ifadelerini kullanıyoruz.
Evet.
Hakan'ın Özellikle Inzaghi sonrasında Chivu'nun göreve getirilmesi, düşük kalibrede bir teknik direktörün göreve getirilmesinden sadece Hakan'ın değil takımın diğer tecrübeli oyuncularının da buna karşı bir tavrı söz konusu. Galatasaray bunu da kullanmak istiyor. Aynı zamanda Inter'de yaklaşık 300 milyon euroluk bir sahte sponsorluk mali araştırması da mevcut. Bu nedenle bazı oyuncu satışlarını da gerçekleştirmek zorunda da kalabilirler. Bu noktada Galatasaray sürecin takipçisi, ancak şu ana kadar Inter'e giden herhangi bir resmi teklif bulunmuyor Galatasaray'dan. Gidecek oyunculara gelirsek Kerem Demirbay'a, Göztepe'nin, Trabzonspor'un ve Samsunspor'un ilgisi olduğu söyleniyor. Samsunspor buradaki en ciddi adaylardan biri. Eyüpspor ya da Başakşehir'in de ilerleyen süreçte ben gündeme gelebileceğini düşünüyorum. Ancak Kerem'in şu anki önceliği Galatasaray'da kalmak ve forma rekabetine girmek. Berkan Kutlu ile yolların ayrılması ihtimali son derece yüksek. Berkan kariyerini Avrupa'da ve düzenli oynayabileceği bir takımda devam etmek <laughs> istiyor. Galatasaray'da yedek kalıyordu Berkan Kutlu.
Evet.
O nedenle ayrılık ihtimali son derece yüksek. İsmail Jakobs'un takımda kalmasını bekliyorum. Derrick Köhn'e Werder Bremen'in 3,5 milyon euroya varan bir teklifi vardı ancak 5 milyon euro gibi bir bonservis bedeli beklentisine sahip Galatasaray bu beklenti henüz karşılanmış değil. Oyuncuyla yine Göztepe'nin ilgilendiğini biliyoruz ancak Göztepe'nin maaş skalası Derrick Köhn'ün her ne kadar yıllık ücreti 480 bin euro bandında nispeten düşük sayılabilecek seviyede olsa da Göztepe'nin maaş skalasının üzerinde bir yıllık ücret bu. O nedenle o konuda da şu ana kadar somut bir gelişme olmadığını ifade edelim. Elias Jelert'le geçen sezon devre arasında İngiltere 2. Ligi'nden ve aslında Almanya'dan Augsburg ilgilenmişti. Şimdi Augsburg'un yanı sıra Wolfsburg'un da bu transferde istekli olduğunu ifade edelim. İlk etapta ben satın alma opsiyonuyla birlikte kiralanmasını, satın alma opsiyonunun da çift tanelere yakın bir seviyeye gelmesini bekliyorum. Ancak Galatasaraylı yetkililer şu ana kadar kendilerine gelen herhangi bir resmi teklif olmadığının altını çiziyorlar. Barış'a özellikle ilgi var. Barış Alper Yılmaz geçen sezon devre arasında da takımdan ayrılmak istemişti. Çeşitli görüşmelerle takımda kaldığını ifade edelim. Okan Buruk'un da bu noktada devreye girdiğini ifade edelim. Barış benim edindiğim bilgiye göre Galatasaray'dan ayrılarak kariyerini Avrupa'da devam etmek istiyor. Ancak Galatasaray'ın 30 milyon euro bandındaki teklifleri değerlendirmeye alacağını, altındaki teklifleri reddedeceği bilgisini izleyicilerimize paylaşalım. Almanya'dan Leipzig kulübü çok istekli Barış için. Geçen sezon en azından aracı menajere Barış için 23 milyon euroya kadar çıkabileceklerini ifade etmişlerdi. Bu sezon 30 milyon euro bandına çıkıp çıkmayacağını zaman gösterecek.
Son sorumuzda Zaniolo olsun istersen. Orada Galatasaray'ın tutumu nasıl olacak? Kısıtlı bir yabancı oyuncu bulundurma hakkı var kulüplerimizin artık. 14 hatta 12 gibi düşünebiliriz onu. O 12'lik kişilik kontenjandan bir tanesi Zaniolo'ya ayrılacak mı?
Zaniolo'nun ben ayrılmasını bekliyorum. Çünkü İtalya'da hangi kulüpte forma giyerse giysin tutunamamış bir oyuncu. Hatta artık adli vakalarla boğuşur hale gelmişti. Gerek bahis skandalı gerek bu yaşadığı son olay. Galatasaray aslında Okan Buruk oyuncuya beğendiği bir oyuncu, ancak Okan Buruk'un son iki sezonda, geçen sezonu dışarıda bırakarak soyunma odasında mutsuzluk yaratan, olumsuz hava yaratan oyuncuları artık takımda tutmama kararı aldı. Bundan dili yandı. Kendisi de beyan etmişti. Ben Zaniolo'nun takımda kalma ihtimalini son derece düşük görüyorum. Galatasaray'ın çift taneli bir forması halinde Zaniolo'yla yollarını ayırmasını bekliyorum. Burada bir de isim paylaşalım. Bilindiği gibi 12+2 kuralı var Galatasaray'ı da diğer Türk kulüplerini de ilgilendiren.
Evet.
İki oyuncunun 2003 ve sonrası doğumlu olması gerekiyor. Galatasaray burada Juventus'tan 2004 Ocak doğumlu Samuel Mbangula ile de ilgileniyor. Kendisi de bir kanat oyuncusu. Zaniolo ile yollarının ayrılması halinde bu gibi genç potansiyellere gidecek Galatasaray.